Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 25. günde kaldık. Alışverişte dürüstlük. Ayet-i kerime ve meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la te'kulu emvalekum beynekum bil batili illa en tekune ticareten an teradin minkum ve la tektulu enfusekum innallaha kâne bikum rahima. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin ve kendinizi helak etmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Nisa suresi 29. ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Ukbete bin Amir kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul el müslimu ehul muslim ve la yehullu li muslimin ba'a min ahihi bey'a fihi aybun illa beyyenehu leh. Ukbe bin Amir'in işittiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Bir Müslümanın diğerine herhangi bir kusurlu malı satması kusurunu açıkça söylemedikçe helal değildir. İbn-i Mace hadisi. Asr-ı Saadet'ten Resulullah bir bayram günü ashabından bazılarıyla birlikte bayramlaşmaya çıkmıştı. Ebu Kesir'in evine vardıklarında avluda kasapların toplandığını ve cahiliye günlerini yad ettiklerini gördü. Allah Resulü onlara alım satım işlerinizi nasıl yaparsınız diye sordu. Onlar da şöyle alır şöyle satarız diye ticari usullerini anlattılar. Resulullah onlara dilediğiniz gibi alın satın fakat sakın kendi kendine ölmüş hayvanın etini kesilen hayvanın etine karıştırmayın buyurdu. Ve sözüne şöyle devam etti. Ey insanlar, şu söyleyeceklerimi iyi belleyin. Kara borsacılık yapmayın. Müşteri kızıştırmak için fiyat artırmayın. Satış için pazara mal getiren yabancı tüccarın malını pazara girip fiyatlarını öğrenmeden satın almayın. Şehirde oturan piyasayı bilen kişi piyasayı bilmeyen köylü namına satış yapmasın. Hiç kimse kardeşinin pazarlığı bitmeden müşteriye yeni fiyat teklif etmesin. Hissemize düşenler. İnsanın mülkiyeti altındaki malı dokunulmazdır ve kendi tasarrufundadır. Başkasına ait bir malın elde edilmesi ise ancak ticaret, miras, hibe ve benzeri meşru yollar ile mümkündür. Kusurlu bir malın kusurunu gizleyerek satmak helal değildir. Alışverişte hem alıcı hem de satıcının dürüst davranması ve hileden kaçınması gerekir. Alışverişte tarafları anlaşmazlığa sürükleyecek kapalılık, belirsizlik ve şüphelerin giderilmesi şarttır. İslam alınıp satılması helal olmayan maddelerin ticaretini yasakladığı gibi faizi, kara borsacılığı, müşteri kızıştırmayı, haksız kazancı ve spekülatörlüğü de yasaklamıştır.